Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, hepinizin keyfi yerindedir. Evet, şimdi hepinizin niyetine neyse haliniz çıksın falınız diyelim, bakalım ne var ne yok falınızda, halinizdeymiş. Evet, içinize attığınız birkaç konu var, birkaç farklı kişiyle alakalı, yani yakın çevrenizde filancayla ilgili de içinize atıyorsunuz, falancayla ilgili de içinize atıyorsunuz. Sanki herkese biraz kızgınlığınız mı var diyeyim, kırgınlığınız mı var diyeyim, belki ikisi birden birkaç kişiye karşı böyle ayrı ayrı hepsiyle ilgili düşünceleriniz, duygularınız, yani içinize atıyorsunuz. Sanki böyle diyorsunuz ki hangisine neyi söyleyeyim, yani kimseyle konuşamıyorum gibisinden böyle bir yalnız hissettiğiniz, kendi içinizde bir şeyleri çözmeye çalıştığınız bir durumda çıkmışsınız. Bu da sizi biraz duygusal olarak yıpratıyor, üzüyor gibi çıkmış. Ama bu geçici bir süreç, yani aşacaksınız. Yani daha doğrusu üzülmeyi bırakacaksınız. Yani zaten yavaş yavaş da bırakıyorsunuz. Hani diyorsunuz ki ne yapayım artık, hani takmıyorum, kafaya takmamaya çalışıyorum. Zamanla da gerçekten hiç takmaz bir hale de geleceksiniz. Evet, sizi düşünen bir insan var. Sizinle ilgili kafasında bir plan var. Oturmuş böyle yani aslında sanki bir iş teklifi gibi bir şeyle gelebilir bu kişi size ama burada biraz da şey var. Sizi böyle daha azına nasıl ikna ederim gibi, yani nasıl tarif edeyim bilmiyorum. Sizi beğeniyor, işinizi beğeniyor vesaire. Ve sizden güzel bir iş istiyor belki. Böyle bir teklifi olacak ama bunun karşılığını vermek noktasında acaba sizi daha azına nasıl ikna ederim? Dolayısıyla bu işin sanki sizin faydanızaymış gibi size nasıl lanse ederim? Böyle bir düşüncesi var. Yani kurnazca düşünüyor bu insan. Bu arada bu orta yaşlı bir erkek. Şimdi sizinle ilgili bir düşüncesi, bir tasarısı var. Bunu kafasında böyle şekillendiriyor. Bir müddet sonra size gelecek. Diyecek ki şöyle yapalım, böyle yapalım, ama bunu dediğim gibi sanki sizin faydanızaymış gibi siz bunu daha kolay kabul edin diye, onun istediği şartlara göre kabul edin diye uğraşacak. Tabii ben iş örneği üzerinden veriyorum ama farklı bir şey de olabilir bu. Siz biliyorsunuz ne olduğunu. Burada neyse, hakkınız neyse ondan azına razı olmayın yani. Konu para da değil sadece. Konu burada nasıl bir alışverişse, yani onun ne çıkarı var, sizin ne çıkarınız var bunda. Siz bu işin neresindesiniz, o neresinde. Burada kendi hakkınızı gözeterek bu kişiyle anlaşın. Yani anlaşmayın demiyorum ama dediğim gibi karşınızdaki de yani kendini gayet korumayı bilen biri. Karşıdakinden alacağını alıp bunu en ucuza mal ederek almayı bilen biri. O yüzden siz kendi hakkınızı burada korumaya dikkat edin.
Evet, yükselen birisi var. Yakın çevrenizde birisi kendi işiyle alakalı güzel bir mevki elde edebilir, yükselebilir. Ve bu aşamada sizden destek istediği konular olacak. Yani bir pozisyona yükseliyor bu kişi, bir kademe atlıyor ama bunun bazı gereklilikleri var. Bu gereklilikleri yerine getirmek için sizden yardım isteyecek. Belki yoğun bir hazırlanma süreci olabilir, çalışma süreci olabilir. O arada sizden hani konuyla alakasız dolaylı yardımlar da isteyebilir, bilmiyorum. Yani kısacası onun kariyerinde yükselmesi için, mesleğinde basamak atlaması için siz ona arka planda, sahne arkasında yardım eden kişi olacaksınız. Yakın çevrenizde birine böyle bir desteğiniz var. Evet, iki tane yolunuz açılıyor. Bu yollar birbirine paralel, eş zamanlı açılacak. Yani sanki böyle bir engeli kaldırınca yolun ağzından ona yakın başka bir yol daha, hani ikisinin ağzını birden tıkamış gibi bir engel. Birbirine paralel olarak iki yolda açılıyor ve ikisine de aynı anda bir şeyler akıtmaya başlayacaksınız. İkisine de aynı derecede emek, zaman harcayacaksınız yani. Ve iki yolda sorunsuz ilerleyecek hayatınızda. Şu ana kadar yapamadığınız iki şeyi birden yapmaya başlıyorsunuz kısacası ve dediğim gibi her ikisine de aynı derecede zaman harcıyorsunuz, emek harcıyorsunuz. Güzel bir şekilde ikisi de ilerlemeye başlayacak hayatınızda. Sizi güzel bir yere götürecek bu iki yol. Yozgat'ın Y'si, Cuma'nın C'si, YC harfleri bir insanın isminde. Bu insan da sizi bir yol açıyor. Bir yola doğru böyle size bir yol gösteriyor. Sanki böyle buyur ediyor yani. Böyle eliyle reverans vererek sizi o yola doğru teşvik ediyor. Bu yol da çok güzel aydınlık çıkmış. Bir insan bu şekilde sizin bir yola girmenize ön ayak olabilir, vesile olabilir. Kendi imkanlarından faydalandırabilir sizi. Ve bu kişiye bir akrabalık bağınız da olabilir. YC harfleri olan bu kişi size gösterdiği yol çok güzel arkadaşlar. Yani bir şeyleri, hayatınızda kötü giden bir şeyleri olumlu yönde değiştirecek, bir şeylerin gidişatını etkileyecek bir mahiyeti var yani o yolun. Evet, bir musluğu açmak için böyle bir takım, böyle kafasını sıkabileceğiniz bir takım araçlarla musluğu açmaya, çevirmeye çalışıyorsunuz. Yani Hani böyle başlığı çok zor döner ya muslukların. Böyle elinizde bir araç, yani mengene gibi böyle kıstırmışsınız ve çevirmeye çalışıyorsunuz musluğun başını. Belirli bir konuda, yani aslında açmaya diyorum, belki de kapatmaya çalışıyorsunuz. Çünkü musluk akıyor mu akmıyor mu ben onu göremiyorum şu anda. Ya kapatmaya çalışıyorsunuz diyeyim o yüzden, ya açmaya çalışıyorsunuz. Ya bir konuda hiçbir şekilde diyorsunuz ki yani ben gelir elde edemiyorum ve açmaya çalışıyorsunuz ama çok zor. Yani çok zor kazanabileceğiniz bir sektör belki, bilmiyorum. Bir şekilde onu çevirmeye çalışıyorsunuz. Ya da belki akanı durduramıyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki yani bir sürü şeye param gidiyor. Nereye gidiyor ben bilmiyorum. Belki de hani tasarruf etmek için kısmaya çalışıyorsunuz. Ve bunun için bir takım araçlardan yardım alacaksınız. Yani elinizde böyle büyük bir şey var dediğim gibi, mengene gibi. Hani burada artık açıyor musunuz, kapatıyor musunuz bilmiyorum ama bunu tek başınıza bireysel olarak bilek gücünüzle yapamayacağınızın farkındasınız. Burada farklı araçlar devreye sokuyorsunuz. Demek ki yani ya böyle başkalarına danışacaksınız, ya yardım alacaksınız, ya farklı enstrümanlar kullanacaksınız. Bilmiyorum yani. Neyse artık çabalıyorsunuz ama açmak veya kapatmak için. Evet, aranızda boyun kısmında sorun yaşayanlar var mı? Böyle boynu tutuk olanlar, boynunda platin vesaire olanlar, boynunu çok oynatamayanlar yani. Oynatabilecekken oynatmamayı tercih edenler. Kısacası boyun ağrısı, boyun sıkıntısı gibi yaşayan, böyle problemler yaşayanlar varsa aranızda bu aralar bilhassa dikkat edin. Yani özen gösterin. Böyle hani bilmediğiniz bir durum varsa da mesela doktora gitmeyi ihmal etmeyin, ertelemeyin yani. Boynunuza dikkat. Belli bir konuda da bunun haricinde fiziksel bir sıkıntınız yoksa da çok sağa sola bakmamayı, kendinize bakmaya çalışın. Yani nasıl tarif edeyim? Çok böyle boynunuzu çevirmeyin. Aa, sağa bakayım, sola bakayım, döneyim arkamdaki geliyor mu bakayım falan. Bunların yerine kendi önünüzde ne var ona bakın. Yani şu an kendi yapmanız gereken şeyi bakın. Tıpkı bir şoför gibi yani. Yola bak, öne bak. Hani sağda solda ne var bakma yani. Geriye dönüp çok takılma. Hani bak, göz ucuyla bak. Yani böyle bir vaziyetiniz olsun. Buna dikkat edin bugünlerde. Böyle hani en ufak bir şeye nasıl diyeyim, dönüp bakayım derken önünüzdeki bir şeyleri kaçırabilirsiniz yani. Size zarar verebilir bu durum. O yüzden çok böyle boynunuzu sağa sola çevirmemeye, oynatmamaya dikkat edin. Hassas davranın yani.
Evet, bir yolu başka bir yola ekleyerek uzatıyorsunuz. Belli bir konuda ek süre alabilirsiniz. Yani diyelim ki 3 ayda tamamlamanız gereken bir şey vardı. 3 ay bitti. Bir 3 ay daha ekstra zaman talep edebilirsiniz. Bunun gibi. Böyle eğer sözleşmeli işlerde çalışanlar varsa sözleşme uzatabilirsiniz. Belki 6 aylık sözleşmeniz vardı, bitti, işsiz kalacağım diye rica ettiniz. Belki 3 ay daha uzatalım, 3 ay daha hani çalıştırın beni şeklinde bir şeyiniz olacak. Çünkü burada bu durumdan fayda gören sizsiniz yani başka bir durum yok ortada, başka kazanan yok bunun, siz kazanıyorsunuz yani. Yolu yola ekleyerek tıpkı ipi ipe ekleyip ipinizi uzatmak gibi bir şey yapıyorsunuz. Burada bu kazanacağınız zaman yolunuzu uzatıyor sizin ve bundan karlı çıkan sizsiniz sadece. Evet, böyle bir çabanız olacak. Evet, iki tane peş peşe güzel haber geliyor size. Birbirine yakın yerlerden. Yani mesela biri kuzeninizdir diyelim, güzel haber yollar. Diğeri de kuzeniniz. O da onun işte ablası, kardeşi bir şeyi. Böyle birbirine belli bir yakınlığı bulunan iki tane güzel haber alıyorsunuz iki yerden. Ve ikisine de ayrı ayrı çok sevineceksiniz. Yani ikisine de çok seviniyorsunuz gerçekten. Çifte mutluluk yaşatacaklar size. Evet, Z harfi isminde olan bir yerle görüşmeniz olacak. Bu bir kişi değil. Yani bir kurum kuruluş zannediyorum. Büyük de çıkmış yani böyle bayağı büyük bir yer demek ki. Önemli. Burayla bir görüşmeniz olacak. Bu durum biraz böyle size sıkıntı verebilir. Yani hani böyle heyecanlanabilirsiniz yani o görüşme için hani nasıl geçeceği konusunda biraz zorlayıcı olabilir. Ama iyi geçerse de çok güzel sonuçlar alabileceğiniz bir görüşme. O yüzden belki bir iş görüşmesi bu. Bilmiyorum var mı böyle bir şeyiniz ve önemli bir firmaysa belki çok ciddiye alabilirsiniz. Çok önemsediğiniz için biraz böyle öncesinde sıkıntı hissedebilirsiniz. Yani nasıl geçeceği konusunda heyecanlanabilirsiniz ama dediğim gibi iyi geçerse de sizin açınızdan çok pozitif kazanımlar elde edebileceğiniz bir şey olarak görünüyor. Evet. Size böyle hani hatırınızın geçtiği insanlar, yani aranızda gönül bağı bulunan insanlar hiç böyle taşımak istemeyeceğiniz bir sorumluluk yüklemişler.
Çok rahatsız olmuşsunuz ama hiçbir şey de diyememişsiniz. Yani böyle sevdiğiniz, saydığınız, belki büyüğünüz, bazen olur ya böyle hani kıramayacağımız bir yaşlı bir insan bizden bir şey ister, bizi olmadık bir hale sokar falan. Hani içimizden çok böyle söyleniriz yani ama hayır da diyemeyiz. Böyle bir vaziyet içinde kalmışsınız, bir şey yüklenmiş sırtınıza, zor taşıyorsunuz. Yani zor taşıyorsunuz derken şey değil, ağırlık anlamında değil yani ama şey gibi arkanıza teneke bağlamışlar, tıngır mıngır gürültüyle çıkıyor ve bu durumda olmaktan hoşlanmıyorsunuz yani. Herkes size bakıyor gibi geliyor. Hiç hani ben ya böyle görülecek biri miyim yani gibi hissediyorsunuz ama hani bağlayan kişiyi de kıramamışsınız yani böyle bir vaziyette kalmışsınız. Bu durum biraz canınızı sıkıyor. Bir an önce böyle o süreç bitsin diye o teneke dediğim şeyden kurtulmak için hızlı hızlı böyle varacağınız yere varmaya çalışıyorsunuz. Yani neyse artık şu iş bitsin, şu hani bir kere kabul ettik yani bir an önce bitsin diye böyle hızlandırılmış bir şekilde ona doğru ulaşmaya çalışıyorsunuz, hedefe doğru. Ve bir daha da öyle bir durumla karşılaşmamak için de bir önlem düşünüyorsunuz. Yani bir daha benden istemesinler böyle bir şey, bir daha yapmayayım gibisinden de hani çare arıyorsunuz yani ne yapayım ne söyleyeyim de bir daha bana asla böyle bir şey istemesinler benden gibisinden. Evet, elinizle bir çember çeviriyorsunuz. Belli bir konuda bir döngüyü, bir hareketi başlatıyorsunuz. Bu hareket belli bir süre sonra kendi kendini çevirecek. Hani böyle mesela yuvarlak bir şeyi şöyle elimizde çevirip atarız, o kendi kendine dönerek gider ya, onun gibi. Siz burada bir şeye ilk hareketi veriyorsunuz. O kendi kendine de bir hareket üretmeye, yani yaptığı her hareket bir sonrakini doğurmaya başlayacak. Kendiliğinden de ilerleyecek. Böyle bir döngüyü başlatıyorsunuz. Bu güzel oluyor. Yani epey yol alacak bu çevirdiğiniz çember neyse epey dönecek. Topaç çevirir gibi. Bayağı güzel çevireceksiniz bunu. Evet, bir şey yapmaya çalışıyorsunuz. Ellerinizde bir şey var ama böyle elinizi bileğinizden tutmuş size engel olmaya çalışan birisi var. Belli bir konuda bir şeyle uğraşıyorsunuz ve yani kendi halinizde hani kimseye bir şeyiniz yok ama birisi sizin bileğinizi tutmuş, hayır bunu yapamazsın gibi size müdahale ediyor. Ve bir yandan o kişinin tuttuğu şeyden, elden kurtulmaya çalışıyorsunuz. Yani bileğinizi ondan kurtarmaya çalışıyorsunuz. Diğer bileğinizle de hala elinizde ne yapıyorsanız onu yapmaya çalışıyorsunuz. Bu size engel olmaya çalışan kişi çok yakınınızda biri, yani böyle köklerden, ayaklardan bir bağınız var. Dolayısıyla hani yani anneniz, babanız ya kardeşiniz, ailenizden biri yani. Akrabalık bağınız var yani kökten bağ derken.
Bu şekilde ama hani çok sesinizi yükselterek itiraz edebileceğiniz biri de değil. O yüzden hani biraz böyle hem kendinizi ondan kurtarmaya çalışıp dediğim gibi hem de ona rağmen bir yandan devam etmeye çalışıyorsunuz. Ama bu kişi bileğinizi bırakmadan da işiniz zor yani. O yüzden ya onu ikna edeceksiniz ya edeceksiniz yani başka yolunuz yok gibi görünüyor canlarım benim. G harfi isminde olan bir insan size bir şey gönderecek. Galiba T harfi de var. Belki soy ismindedir. T biraz ayrık duruyor. Evet, G ve T harfleri. G baş harfi muhtemelen bu kişinin. Bu kişi size bir şey gönderecek. Göndereceği şeye pek anlam veremeyeceksiniz. Yani bana niye böyle bir şey gönderdi gibisinden. Böyle bakıyorsunuz yani evirip çevirip hani niye ki yani niye ne yapayım ne yapmamı istiyor acaba gibisinden anlam veremediğiniz bir şey. Bu fiziksel bir şey de olabilir veya size bir haber yol bir şey söyler birisi mesela anlam veremezsiniz. Bu niye şimdi bana böyle dedi ki falan acaba ne demek istedi? Hani hiçbir anlam veremiyorsunuz yani. Bu şekilde şaşkınlıkla evirip çevirip bakacağınız bir şey var. Ama sonradan bir müddet sonra anlayacaksınız. Bunu anladığınızda da bir sürü şeyin anlamı değişecek. Yani en başta ya niye böyle, niye bana bunu verdi ki falan dediğiniz şey bir müddet sonra bir bakacaksınız ki yani kocaman bir şeylerin anahtarı aslında. Yani çözdüğünüzde meseleyi bir sürü kapıyı kilidi açmış olacaksınız sanki yani. Her şey yerli yerine oturacak. Ha diyeceksiniz, tamam şöyle demek istemişti o zaman, demek ki bu böyle, demek ki şu şöyle falan. Bir müddet sonra bütün bulmacayı çözen, böyle bulmacaların bir yerinde hani orta noktada bir şey vardır ya, orayı çözerseniz diğerleri tek kendiliğinden çözülür. Onun gibi kilit noktası gibi yani bulmacanın. Evet, çok uzun süre sustuğunuz bir konuda isyan edeceksiniz. Yani böyle isyankar bir şekilde bağıra çağıra konuşmaya başlayacaksınız. Çok uzun süre sineye çekmişsiniz yani itiraz etmemişsiniz, ses çıkarmamışsınız. Ve artık diyeceksiniz ki tamam yeter bu kadar yani ben daha fazla bunlara tahammül etmeyeceğim. Bu iş yerinde yaşadığınız bir durum olabilir. Yani orada bazı böyle nasıl diyeyim haksızlıklar oluyordur. Böyle küçük hesaplar dönüyordur vesaire. Görmezden geliyorsunuzdur, ses çıkarmıyorsunuzdur. Ama yeter artık hani biz de enayi değiliz diyerek itiraz edeceğiniz bir vaziyette çıkmışsınız. Bayağı bir yüksek perdeden bağıracaksınız. Burada insanlar çekiniyor. Yani sessiz duranın öfkesinin kabardığında neler yapabileceğini görecek aslında bu insanlar, öyle söyleyeyim. Hani gerçekten böyle sindiğiniz için değil çünkü sessiz durmuşsunuz ama öfkeniz patladığında hepsi burada kendi nasıl diyeyim olması gereken yeri fark edip ne yaptıklarını, ne kadar ileri gittiklerini fark edip hizaya gelecekler yani. Sizin bu isyankar tavrınız, konuşmanız herkese gerçekten tokat indirmişçesine kendine getirecek.
Böyle bir etkisi olacak. Evet, bir muradınız oluyor. Güzel görünüyor bu da. Yani bir dileğiniz olacak, bir muradınız olacak. Bu size biraz böyle başka bir şeyleri de, yani olmayan başka bir şeylerin de daha doğrusu olabileceğine dair ümit de verecek. Yani bu muradınızın olması. Hani acaba diğerleri de olur mu, şu da olur mu, bu da olur mu gibisinden. Evet, bu arada bir aşkla ilgili bir şeyiniz var. Yeni biriyle tanışabilirsiniz. Hayatınıza birisi girebilir. Hayatınızda biri varsa bile böyle belki hatta istemeyeceğiniz bir şekilde başka birinden etkilenebilirsiniz. Yani bunu istemezsiniz mesela, duygularınızı bastırmaya çalışırsınız, ne oluyor bana falan filan dersiniz ama hiç sırası değil dersiniz ama başka birisine karşı bir şeyler hissedebilirsiniz. Böyle aşkla ilgili bir gündeminiz olacak canlarım benim. Ve bu biraz dediğim gibi belki bir yasak aşk bile, dediğim gibi belki olmaması gereken bir şey bile olabilir yani. Evet, falınız bu kadar canlarım benim. Tabakta başka bir şey yok. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.